İngiltere'de şirket açmadan önce kesinlikle ve kesinlikle bu videoyu izle. Çünkü bu videoyu izlemediğin takdirde cebinde binlerce Türk lirası çıkacak ve sen sadece bir yapacağın işlem yüzünden yüzlerce farklı işlem yaparak daha ticarete başlamadan belki bütün paranı sadece bu süreçleri ödeyeceksin. Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın. Sizlere gerçekten ve gerçekten tüm kalbimle bu videoda ticaretin arka tarafında sizin üzerinden ticaret yapmak isteyen insanları engellemeniz ve kendi ticaretinizi büyütebilmeniz için çok önemli bilgiler paylaşacağım. Bildiğiniz üzere ben yıllardan beri yaklaşık 10 senenin üzerinde Londra'da ve geri kalan böyle 3-4 sene gibi de dünyanın farklı yerlerinde yaşayarak ticaret yapmış bir e-ticaret uzmanı ya da e-ticaret artık ne diyorsanız, ben kendi ticaretimi yapıyorum ve ona bakıyorum, artık nasıl çağrıldığımın bir önemi yok. Ben kendimi yatırımcı olarak görüyorum. Şimdi bu konuda benim ne yaptığımdan ziyade sizin ne yapacağınız ve nelere dikkat etmeniz gerektiğinizle ilgili bir video atacağım. Çünkü yaklaşık 2 milyon kişiye hem eğitim hem öğretim hem de kendi dükkanlarının da yönetimi sürecinde yüzlerce hesaba yardımcı olduk ve olmaya da devam ediyoruz. Hesaplarını bizler yönetiyoruz, şirketlerini satışa çıkartıyoruz. Arka tarafta muhasebe süreçleri var, vergi süreci var vesaire vesaire, banka, şirket kurulumu vesaire. Şimdi yüzlerce YouTube'da video gördünüz. E-ticarette para var, 5 dakikada 100 dolar kazanın, hiçbir şey yapmadan binlerce pound kazanın, kopyala yapıştır da şu kadar bir para kazanın gibi belki yüzlerce video karşınıza çıkmıştır ve siz de şimdi internetten para kazanmak istediğiniz için bu videoları izleyerek harekete geçmiş olabilirsiniz. Bence mükemmel bir şey yap. Harekete geçmek mükemmel bir şeydir. Çünkü başarıyla, yani zengin insanla fakir insan ayıran en önemli şeylerden bir tanesi, fakir insanlar her şeyi spam olarak, yani böyle şey olarak görürken arka tarafta başarılı ve zengin insanlar bunların hepsini bir fırsat olarak değerlendiriyor. İşte eğer spam olarak bir şeyleri görmeden harekete geçtiyseniz ve sonunda belki istediğiniz sonucu almasanız bile belki şeyler doğru olabilir ama bu videoda size ne anlatacağım? Şimdi sevgili arkadaşlar, ben burada yaşadığım için buradaki bütün neredeyse işini hakkıyla yaptığına inandığım bütün muhasebecileri tanıyorum. Arka tarafta da yine avukatları da ticaret yapacağınız iş avukatlarını. Çünkü şirketinizi satacağınız zaman binlerce ve milyonlarca dolara bu süreçte bu insanlar lazım alım ve satım süreçlerinde şirketinizi devrederken. Şimdi arka tarafta baktığımızda o kadar insana hem eğitim verip hem de kendim de bu ticarette yıllardan beri süreçte olduğum için toptancılarıyla görüşme, depolarıyla görüşme, ara depolarıyla görüşme, ürünün alış fiyatı, ürünün satış fiyatı, yazılımlar, şunlar bunlar. Yani şu an internette benim ortak olarak çalıştığım belki Abartısız dünyada milyon dolarlık belki 100'den fazla şirket var arkadaş. Bunların çoğu yazılım şirketi, arka tarafta diğerleri de diğer hizmet sunan servisler. Peki neden bunu anlatıyorum? Yani şu an sen daha en baştan şirket kurmaya başlayacaksan senin yaptığın şeyi ben 15 sene önce yaptım ve sana burada artık beni nasıl görüyorsan abi, kardeş, Akın Bey, Akın Hocam, Akıncığım neyi görüyorsan beni ilgilendirmiyor. Ama burada anlatmaya çalıştığım şey benim de keşke yıllar önce binlerce pound para kaybetmeme sebep olup da o hataları yapmamamı söyleyen bir dostum olmasını çok isterdim. Ve bu videoda bunu size anlatmaya çalışıyorum. Aksi takdirde cebinizden binlerce pound sadece havaya verdiniz ve gün sonunda ne yazık ki daha başlayamadığınız serüveninden paranız yetmediği ya da bu ticaret gitmediği için süreci uzatamayacaksınız. Peki şimdi ben ne anlatmaya çalışıyorum? Yani oraya verme, buraya verme, şunu yapma, etme. Ne demeye çalışıyorum arkadaşlar? Demeye çalıştığım şey şu. İngiltere'de ticarete başlayacaksanız, İngiltere'de ve tüm dünyaya ürünlerinizi satacaksınız. Bir arkanıza yaslanın ve benim dediklerimi çok dikkatlice. Şimdi kimden ne öğrendiniz bilmiyorum. Ama size şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şirket kurulumu, şirket adresi, şirket kartı, şirketin sanal adresi, diğer tarafta kullanabileceğiniz diğer depo adresleri, şirketinizin VAT numarası, şirketinizin diğer Avrupa'da da satış yapabilmesini sağlayan numara, EORI numarası gibi bir şey, adını unuttum. Arka tarafta gümrük, arka tarafta lojistik, arka tarafta ürününüzün alış fiyatı vesaire. İşin içine girdiğinde bir de muhasebe, ayrıyeten bookkeeping, yani yaptıkları bir defterde tutacak yazı. Her şeyi unutun arkadaş. Bunların hepsini yapacaksınız ayrı bir süreçte. Sizlere bunları için Türkiye'de özellikle ben herhalde bir 6-7 yıl önce mi 5 yıl önce mi çektiğim videolardan ta bugüne kadar yüzlerce YouTuber arkadaşımız piyasaya katıldı. Fakat YouTuber arkadaşlarımızın çalıştığı bazı arkadaşlar da istediğimiz sonuçları vermedi ne yazık ki. O yüzden şimdi arkadaşlar şirketinizi kuracaksınız değil mi? Sıfırdan başlıyorsunuz, cebinizde bir kuruş para yok. Ticarete ürünleriniz satılmaya başladı. Şirket açma zamanınız geldi. Artık devlete yaptığınız satışları bildirip vergisini ödeme süreci. Çok kolay. İnanılmaz derecede kolay. Şimdi aşağıda vermiş olduğum bir link var. Oradan 50 pound hem şirketinizin bir yıllık adresi, hem şirketinizin domain, hem şirketinizin banka hesabı, hem şirketinizin yerel adresi, telefon numarası, arka tarafta farklı farklı yüzlerce şey de sunuyor da şimdi hepsini söyleyeyim. 50 puanda halledebiliriz. Aksi takdirde bu saydıkları internet sitelerine girip Türkiye'de bakabilirsiniz. İngiltere'de şirket kurma diye yazın. Abartısız size bu saydığım hizmetleri belki Türkiye parası 30, 50, 100 ne tuttururlarsa 1000 Türk lirasına satmaya çalışan insanlar çıkacak karşı. Ve işin en trajikomik kısmı bu arkadaşları Bana 6 ay önce, 1 yıl önce eBay nedir, Amazon nedir diye mesaj atan adam arkadaşlarımız bugün bu hizmetleri satıyorlar. Evet, ne yazık. Yani 6 ayda Amazon'un ne olduğu çözüldü. Amazon'da satış yapıldı. Binlerce pound kazanıldı. Artık işin ticaret kısmına geçildi. Ticaret kısmı beni ilgilendirmiyor ama anlatmaya çalıştığım şey, ticaret yaptığınız adamlar bu adamlar ve sizden yüzlerce mesaj geldi artık. İşte hesabımı açtım, bana ulaşamadılar, şu oldu, bu oldu falan filan. Artık bizim 30 binden fazla, 60 bindi de 30 binini gönderdim. Herkes bir şey satmaya çalışıyor. 30 bin üzerinde çalışan bir Facebook grubumuz var. Herkes birbirine yardım ediyor. Orada yüzlerce böyle yorum geldiği için ben bu videoyu çekiyorum öncelikle. Arkadaşlar, ne kimseyi iyiliyorum ne kimseyi kötülüyorum. Dürüst olun. Yani böyle bir şeye ihtiyacım yok. Burada çektiğim video, daha yeni ticarete başlayacaksanız eğer cebinizdeki bütün parayı, belki son kredi kartınızda kalan parayı, belki bir kredi aldınız, belki birikmişiniz vardı, her neyse. Ticarete girerken risk alacak, ölçeklendirilir bir risk almanızı istiyorum. Aksi takdirde bile bile bu insanlar yüz binlerce Türk liranızı sadece 50 pound'a, yani 2000-3000 Türk lirası bile değil, 2000 liraya yapacağınız servis üzerine 90 bin Türk lirası koyup da aynı servis tam teşekkürlü bile almak yokken neden burada 50 pound'a kurabileceğiniz bir süreç varken neden böyle yapmaya yapıyorsanız ona bir şey diyemem. Tercih de sizin ticaretin ama bir YouTube kanalını takip ederek bana yıllardan beri destek olan arkadaşlarıma da bilgilendirmek istiyorum. Çünkü yeni başladığınızı, heyecanınızı, o para kazanma mutluluğunuzu, kendinizi ve diğerlerine bir şeyler ispatlama çabanızı görüyorum. Çünkü ben bu kanalda herkesin özgür olması ve kendi hayalini yaşayabilmesi, eBay, Amazon, Shopify, Etsy ve diğer platformları paylaşıyorum. Videoların çok şaşalı olmamasının sebebi aslında benim burada anlattığım şey ticaretin içine girdiğinde sizin göreceğiniz şeyler arkadaşlar. Yani işin ön tarafı değil. Çünkü satış yaptığınızda, aa iyi tamam ben bu videoyu izledim, satış yaptım. Ama arka tarafta bunun vergisi vardı, bunun şirketi vardı, bunun adresi vardı, bunun sim kartı vardı, bunun bankası vardı, bunun muhasebesi vardı, bunun bookkeeping'i vardı. Bunu anlatmadılar. Niye anlatsınlar arkadaşlar? Siz onları ilgilendiren kısım sadece siz izleyin, videoları güzel çıksın, birkaç tane de yorum gelsin. Herkesin yapmaya çalıştığı şey bu. Ama benim anlatmaya çalıştığım şey, eğer siz o kısımdan bu kısma artık bankanıza para girecek şekle geliyorsanız gerçekten buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü milyon dolarlık binlerce, yüzlerce şirkette çalıştıktan sonra ve kendi şirketimi de o hale getirdikten sonra size diyebileceğim tek şey şu arkadaşlar. Gerçekten ve gerçekten bu işi yapan ve gerçekten yaptığını gördüğün insanlarla çalış. Sadece 3-5 pound daha ucuza ya da daha farklı fiyatı sunuyor diye ya da bir şey bilmiyorsunuz diye sizlerden bu kadar para almaları gerçekten bir şey diyemiyorum. Ticaret istediği fiyatı koyabilir. Fakat Benim dediğim şey şu, 50 pound'a da bunu yapabilirsiniz. Bu videoyu çekmemdeki amaç gerçekten yeni başlayan arkadaşların hem Amazon ve eBay'de satışlarını büyütürken cebinden tonlarca para çıkmasın diye bu videoyu paylaşıyorum. Instagram Okyanus Akın Yılmaz'dan da bir şey yapmadan önce bana danışabilir. Müsaitsem sizlere elimden geldiğince yardımcı olurum. En azından ne yapacağınızı bilerek hareket ederseniz bu bir tercih. Derim ki şu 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 kadar para alıyor, şu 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 kadar para alıyor. Bunda biz 10.000 kişi çalıştık, %90 mutluyuz. Bunda benim %10 öğrencim çalıştı, %50'si mutlu. Derim ki şu şu kadar para alıyor, bu bu kadar para alıyor. İstersen bunu seç, istersen bunu seç. Şu an piyasada bulabileceğin tek adamlar bunlar. Çünkü benim çalıştığım kişiler öyle sizin internette bulmuş olduğunuz 5-10 kişiden ibaret değil. Ben arka tarafta 100 kişiyle iletişime geçiyorum. Yıllardan beri onlarla ticaret yapıyorum. Hepsini kendi ticaretimde denedim ve en sonunda bana en avantaj, en uygun fiyata, istediğim zaman arayıp konuşabilirim. Herhangi bir sorun olduğunda bana yardımcı olacak muhasebeciler, avukatlar ve arka taraftaki diğer her şeyi zaten eğitim içerisinde paylaşıyorum bunların listesini ama eğitimi almayan arkadaşlara da, almaya gücü olmayacak arkadaşlara da yardımcı olun. Buradaki amaç eğitimden öncelik kendinizin doğru bir şekilde başarmak. Para kazandıktan sonra eğitim de satın alırsınız, yazılım da satın alırsınız. Benim ilk amacım o ilk aşamadaki kısmı doğru bir şekilde hendeye geçebilir. Aksi takdirde 2-3 insanın ismi az bir şey onların sponsorluğunu kullandıklarından dolayı sizlere binlerce pound ya da arka tarafta yüz binlerce Türk lirası gibi para cebinizden çıkmasını açıkçası ben farklı düşündüğüm için size aynısını 50 pound açabileceğiniz yeri paylaştım. Yorumlarda da eBay yazan arkadaşlara bu linki paylaşacağım. Arzu ettikleri takdirde de bu şekilde kayıt olabilir. Bu videodaki çekmemdeki amaç arkadaşlar, ticarete başlamadan önce bunu lütfen ve lütfen doğru bir şekilde ilerleyin. Çünkü benim yüzlerce, binlerce öğrencim var. Başkalarının eğitimini satın aldıktan sonra benim eğitimi satın aldılar. Başkalarının servislerini aldıktan sonra benim servisimi aldılar. Ve en önemlisi arkadaşlar, gün sonunda onlardan almış olduğunuz hizmetlere verdiğiniz paraları onlar da gelip bizden yarı fiyatını alıyorlar ve size o hizmeti satıyorlar. Yani anlatmaya çalıştım. Gün sonunda yine bize geliyorlar. Onlardan bile alsınız çoğu zaman arkadaşlar. Yani o ismi vermeyeceğim ama demeye çalıştığım şey şu. Eğer bir ticaret yapıyorsanız o kişinin orada olmasına dikkat edin. Çünkü Türkiye'den bir kişi size nasıl İngiltere'de şirket açacak, değil mi? Ne yapacak? Buradaki beni arayacak, buradaki Ahmet'i arayacak, Mehmet'i arayacak. Diyecek ki sen bana şirket açar mısın? Peki benim size sormak istediğim soru şu. Eğer o kişi Ahmet'i Mehmet'i arayacaksa sizin gerçekten o insana ihtiyacınız var mı? Siz direkt Ahmet'i aramak varken niye o insana üzerine 10 çarpı para koyup da paranızı verin? Ama o işi biliyor diye söylemeyeyim, videonun başında dedim.
6 ay önce eBay nedir diye soran insanlar bu servisi veriyor arkadaşlar. Hepsi için söyleyemem ama demeye çalıştığım şey, emin olun çoğunuz onlardan daha fazla bilgilisiniz. Fakat işin reklam ve diğer süreçlerini de güzel yaptıkları için bir şey diyemiyorum. Neyse, önemli olan burada kanalı takip eden ve 40.000 aboneye ulaşmamı sağlayan bütün YouTube'daki arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum ve yeni yıllarını kutluyorum. Bu yeni yılda gerçekten şirketlerinin hepsi milyon poundluk şirketler haline geçirmesini ümit ve umut ediyorum ve başarmaları için de bu kanalda sürekli böyle içerikler paylaşacağım. Hatta yapmış olduğum milyon dolarlık satışları bankalarımı açacağım, hesaplarımı açacağım, nelerden sattım. Bu sene sürekli olarak bunları paylaşacağım ki karşınızda bunu yapan insanları gördüğünüz zaman bunun imkansız olmadığını görün. Benim nasıl yaptığımı ve yaptıktan sonra bunu nasıl kendi ticaretinizde yapabileceğinizi görün diye sürekli olarak böyle paylaşacağım. Çünkü size bir şeyi yapmak istediğinizde yapamazsınız diyen binlerce insan bulurken size benim gibi başarmış, arka tarafta kimseyi dinlemeden kendi hayali peşinden gitmiş insanların da nasıl sonuçlar aldığını, nasıl başarılara ulaştığını göstereceğim. Böylelikle tercih ve seçimi yaparak arkadaşlar kendi hayatınızın yönünü çizebilirsiniz. Ve son olarak bu çok önemli arkadaşlar. Yaklaşık yıllardan beri sürekli bu kanala abone olup takip ettiğiniz, yorumlarınızı yazdığınız size minnettarım. Gerçekten sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Herhalde anladığım kadarıyla bizim kuşlar da sizi çok seviyor. Arka tarafta susmuyorlar arkadaşlar ama her neyse iyi ki varsınız. Sizi her zaman bu sene içerisinde çekeceğim bütün videoları sizleri daha başarılı olmanız için çalışarak sağlayacağım. Son, yapamadığınız takdirde de ben hesaplarınızı da yönetiyorum. Arzu ettiğiniz takdirde 500 pound verirsiniz. Diyelim, örnek veriyorum. 500 poundluk ben kendi satış yaparım. Yani verdiğiniz parayı satış olarak. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu ben sizin adınıza yapıyorum. Ama dediğim gibi bunun için benimle özelden iletişime geçmeniz lazım. Çünkü herkese almıyorum bu paketi. Gerçekten benim için önemli. Çünkü bu insanlara verdikleri parayı kazandırıyoruz arkadaşlar. Ama detaylı bilgi için her zaman hizmetin açıklamasını okuyun. Her neyse, güzel bir videoydu. Başlamadan önce düşünceleriniz, sorularınız varsa şirket kurma ile ilgili YouTube kanalımdaki lütfen muhasebeci videomu da izleyin. Böylelikle çok daha detaylı bilgi alırsınız. Ta ki o zamana kadar hoşça kalın.